Evet, selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çaykur Rizespor maçını izleyeceğiz. Deplasmanda zor bir maç. Tabii ki kazanmamız gerekiyor. Dün Trabzon'da galibiyet aldı, Samsun deplasmanda. Bugün bizim de galibiyet almamız gerekiyor. Rize deplasmanları zor bir deplasman ve hiç sevmem bu sahayı.
Ve değerli futbol severler, iki teknik adam maçın öncesinde bir araya geldi bu şekilde Okan Buruk ve Cengiz
İnşallah yüzümüz bugün gülecek. 3-1 yeneceğimizi düşünüyorum. Skor veriyorum. Güzel bir skorla ayrılırsak bundan sonraki haftalarda zaten Şampiyonlar Ligi maçımız gelecek hafta sonundan sonra. O yüzden bugün mutlak galibiyet almalıyız.
mücadeleye Çaykur Rizesporlu oyuncular başlayacak.
Moral motivasyon yukarıda olmalıyız. Evet, maç başlayacak. Sesi de açalım şöyle.
Son kontrollerini yapıyor.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Tribünler dolu. Değerli izleyiciler, Çaykur Rizesporlu oyuncular başladı.
Vurdun gol olsun Galatasaray. Arkadaşlar bu saha çok küçük ya. Ben bundan ötürü sevmiyorum ya.
Dışarıda taç Çaykur Rizespor'un.
Böyle çok küçük olduğu için böyle her takım birbirine çok rahat gol atacak gibi durum var bu sahada.
Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz geçen hafta Kayserispor maçında sarı kart cezalısıydı.
Yani bu sahada bir farklı galibiyet, iki farklı galibiyet her an dönebilecek gibi bir saha yani. Çok küçük geliyor bana yani.
Kadroya döndü.
Özellikle havadan gelen toplar, duran toplar çok etkili abi.
Şalay şimdi karşıladı savunmada.
Sanki her top penaltı gibi ya serbest vuruşta.
Eren'in yerine de sol bek Çaykur Rizespor'da.
Boya geldi. Salah artık iyi oynamadan kesilir.
Şalay.
Kadro tabi genişlediği zaman artık her oyuncu kendine dikkat etmesi gerekiyor.
Davinson Sanchez. Abdülkerim.
Abi Ocak ayı geldikten sonra Okan Buruk artık biraz daha ciddiye alır.
Yakup.
O yüzden bu kolay kolay puan kayıpları beklemiyorum.
Faul ve sarı kart.
Çünkü hızlı bir kart. Ama doğru bir kart.
Maçta ilk sarı kart.
Kastı yapılmadı. Bence erken bir sarı kart. Doğru dedim ama ben bilerek vurduğunu gördüm de bilerek vurmuyor aslında. Erken verilen bir kart.
Erken bir kart.
Bence verilmesi de olabilirmiş.
Çaykur Rizespor'da Olawoyin. Samet'ten döndü top. Yunus tekrar Barış Alper. Şut pozisyonu arıyor. Barış vurdu. Ekrem duvar ördü orada. Çaykur Rizespor savunması.
Abi o kadar şut!
Şimdi Sara. Gol geldi Sara.
Oo!
Üst direkten dışarı gitti top. Müthiş bir şut. Sara. Üst direkte patladı top. İşte gelişine kontrol. Top havadayken böyle vuruyor. Fofana'yı geçen top. Üst direğe gidiyor.
Abi niye olmuyor ya? Bir tane de girsin şöyle şık gol ya.
Öne geçmeye yaklaştı Galatasaray.
Yine şampiyon olalım. Soldur, soldur, soldur Galatasaray'ım.
Yakob.
Bu büyük taraftarınla yine şampiyon olalım.
Davinson Sanchez.
Soldur. Abi Rize çok kapanıyor ama ya. Çok ya. Fazla kapanıyor abi.
Tekrar Abdülkerim.
Gerek yok bu kadar. Biraz futbol zevklendirin ya.
Şimdi Yakob. Alper'in bir koşusu var ceza sahası içi.
Uy.
Barış Alper çevirdi ortaya. Şimdi Osimhen. Osimhen istediği gibi vuramadı.
Lan abi o 2 dakikada 2 gol kaçtı ya.
Ardından Haaland dokundu. Fofana'da kaldı top. Galatasaray tehlikeli. İşte Gabriel Sara'nın müthiş şutu az önce.
2 dakikadır inanılmaz 2 tane pozisyon kaçıyor ya.
Üst direkten ceza sahası.
Gol be! Gol be!
Top ağlarda Barış Alper Yılmaz.
Süpersin be oğlan! Oh be! Oh! Oh be!
Memleketinde atıyor golü Barış Alper.
Oh!
1-0 önde.
Alper Yılmaz.
Galatasaray'ı 1-0 öne geçirdi.
La la Lay lay lay.
Böyle kesti içeriye.
Barış Alper Yılmaz.
Çok şık dokundu. Akıllıca dokundu Barış Alper.
Ama golün sahibi o Nolan.
Galatasaray'ı üstünlüğe taşıdı Çaykur Rizespor deplasmanında. Bu sezonki 6.
Uy, 1-0 arkadaşlar, gol!
golü Barış Alper böyle yükseldi.
Nolan helal olsun, ilk asisti Nolank'ın.
Çaykur Rizespor 0, Galatasaray
Haydi diyor, haydi devam diyor, devam. Durma yok. 2-3 tane attım bugün. Hiçbir şey yok, offside yok, tertemiz gol.
Abdülkerim. Şimdi Noah Lang ayağının dışıyla çizgi üzerinde süzüldü top.
Oy. Oğlum çok yetenekli ya.
Aldı Jakobs. Mochi savundu onu.
Gerçekten var ya.
Jakobs tekrar döndü Noah Lang'a.
Yani Barış Alper'in çok çok üstü ya. Adamın ayakları çok iyi ya.
Noah Lang, Sara, Mochi çevirdi.
Sonra çok kötüydük.
Sonrasında 1-0 önde gidiyor 19.
Rize'nin baskılı atakları oldu. Bence gol de bulabilirlerdi.
dakikada. Barış Alper Yılmaz'ın golü var Çaykur İstanbul'unda.
Bence bu oyunla ikinci yarı galibiyeti sürdüremeyiz. Yani 1-0'ı koruyamayız. Çok basit. İkinciyi bulmamız gerekiyor.
Galatasaray Çaykur Rizespor deplasmanında 1-0 önde kapattı.
Düzgün topu çevirmemiz gerekiyor ve hücuma devam etmemiz gerekiyor. Geri çekilerek rakibin gelmesini beklememeliyiz.
Noah Lang
Galibiyet istiyorsak atmamız gerekiyor. Bu sahada her an her şey olabilir.
golün katkısını
O yüzden böyle rakibe boş ataklar vermeyin abi. Her an atabilirler. Her an beraberliği getirebilirler.
Barış Alper Yılmaz'ın
Öne de geçebilirler. O yüzden böyle oynamayacaksın.
Ali Sowe'la oynayan başlıyorlar Çaykur Rizespor.
İlk maç, ilk yarıdaki gibi, ilk yani 30 dakikadaki gibi mücadeleni devam edeceksin, kesmeyeceksin.
Gabriel Sara'yı
Hızını kesersen yersin bir tane, akıllanırsın. O yüzden yemeden atman gerekiyor.
Gabriel Sara, Davinson Sanchez, Abdülkerim sol tarafta top istedi ısrarlı bir şekilde Sara'ya döndü Davinson, şimdi Şalay.
İkinci yarı 15 dakikayı bitirdik. Nolank'ın direkten dönen topu ve rakibin offside'de olan golü var.
Şalay ceza sahasına, Mochi'den döndü top.
Başka bir şey yok. Skor riskli abi.
Ljajic var şimdi.
Gol atmamız gerekiyor.
Osimhen de orada, Noah Lang da geldi. Şimdi Barış ayağının altından kaçırdı.
Hadi Barış. Dış Sara.
Barış'ın ortası. Osimhen yükseldi ardından.
Gol!
Kafa ve gol!
Gol!
Top ağlarda. Arka direkte.
Yunus Akgün, Yunus Akgün, oley oley, Yunus Akgün, Yunus Akgün, oley oley, oley oley, Yunus Akgün.
Hemen çevirdi ortaya. Osimhen
Abi adam hırs etti, mücadele etti, bırakmadı.
Yunus kafayı bağlayamaz Rize Spor'a.
Yunus Akgün, Yunus Akgün, Yunus Akgün, oley oley.
İşte Yunus topu kazanmasında büyük pay sahibi Galatasaray'ın ve bu tehlikeli şık kazanmayla bitiriyor.
Oh be, rahatladım ya. Şimdi oynasınlar sabaha kadar.
Karşıladı.
Hızlı hızlı hızlı, sarı hızlı.
Ali Sowe'a gelmesine izin vermedi Davinson.
Sarı hızlı. 5 kişi kaldı orada.
Sara. Barış Alper. Tekrar Sara.
Hızlı abi, hızlı 3.
Barış Alper'e çarptı, top dışarı gitti.
Evet, ikinci yarı formamı giydim.
Rizespor taç kullanacak.
Uzun kolu biraz beni terletti. Terlettiği için bir saçımızı da yıkadık.
Laçi.
Değişik kombinle çıkalım dedik.
Hala yükleniyor Rize.
Abi bir öne hızlı çıkın da 3'e atak ya.
Başaramadı. Mochi'ye kullandı tacı.
Adamlar ne güzel basıyorken bulun açı, 3'ü bulun ya.
Laçi.
2-0'a yatacak utanmasa ya 25-30 dakika.
Barış Alper Yılmaz. Gol.
Gün yanına bir Alper 8.
Osimhen bence atacak ya.
asistini yaptı.
Osimhen biraz akıllı olursa 3'ü bulur abi bak. Rize savunması açık veriyor.
Şimdi savunma arkasına Ebule.
Bizimki de veriyor abi. Fark yok ki, aynısı bizimki de veriyor.
Ebule çevirdi ortaya. Abdülkerim bu arada yerde.
Ya şu var ya, şu dakikalarda bir tane var ya, hızlı bir oyuncu işi bitirir ya.
Torreira. Yakob.
3'ü getiririz bak. Önde basıyor. Rize açık vermeye başladı. At 3'ü bitir ya. Kır adamların hevesini ya.
Olduğu noktaya doğru. Osimhen'le oynadı. Osimhen sıyrılamadı, önünde kaldı. Osimhen bir çalım dar açı. Osimhen ve gol!
Gol be!
Ağlarda Osimhen.
Osimhen, Victor, Victor, Victor Osimhen, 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 Victor Osimhen.
Bıraktı topu Osimhen.
Oh be!
Galatasaray farkı 3'e çıkar.
Nolan mükemmelsin ya. Bakayım da abi bir şey var mı?
Noah işte golün gelişiminde
Tertemiz, tertemiz.
bir sonrasında topu alamadı.
Tertemiz, tertemiz, tertemiz. La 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 la.
Yerde kaldı bu kez daha.
Saldır Galatasaray.
Yaptı.
Çik çik çik.
Son derece dar bir açıdan topu kaleye çevirmeyi başardı Osimhen.
Oh be, rahat rahat izleyeceğiz şimdi.
Galatasaray farkı 3'e çıkarttı Rize'de.
3-0. 3-0. Kafa rahat.
9.
İnandık biz sizlere.
Öncelikle Noah kenara geliyor.
Cimbom yüzümüzü güldü bu sene.
Sacha Boey oyuna giriyor.
Şampiyonluk şarkısı.
21 Ocak 2024'te en son Galatasaray forması giymişti.
Düşmesin dillerde, tribünlerde haykırıyoruz yine.
2 yıl aradan sonra tekrar Galatasaray formasıyla sahada Sacha Boey.
Tek bir dileğimiz var, Cimbom bu şampiyonu.
Yunus Akgün kenara geldi.
Arkadaşlar Nolan 2 asisti oldu benim gözümde.
Onun yerine İlkay oyunda.
Osimhen atacak dedim, attı. Şimdi çok rahatım, çok rahat izleyeceğim. 3-0 istediği kadar oynasınlar şimdi.
Osimhen serisini yakaladı.
Hiç acımak yok.
Osimhen üst üste 5 maçta da ligde gol attı.
Siktik seni. Her şeyden çok. Fenerbahçe sana bu yolda hiç acımak yok. Oğlum şşt.
Şık dokunuş İlkay'dan.
Oy.
Sacha Boey bıraktı Barış'a. Top Icardi'ye gitti şimdi. Mauro Icardi sert vurdu.
Aa!
Üst direkten döndü top. Mauro Icardi.
<laughs> Dört dedim size ya. Icardi ya.
Bir anda top ona doğru geldi. Pozisyonu buldu Icardi. Çok çabuk döndü yüzünü. Sert vurdu, üst direkten döndü.
Yok abi yok, şans yok ya. Bugün ikinci direğimiz, şans yok.
Üçüncü kez direğe takıldı. Bu maçta Galatasaray.
3 oldu hatta, birini de kaçırdım ben, doğru.
Üçüncü kez topu direkten döndü. Sarı kırmızıların Ati Zekeri'nin ortası Uğurcan.
Athena Gökhan'ı daracında bile sikeceğiz biz Kanarya'yı. La lay lay lay. Abi böyle işte bak. Ne güzel ya, adam çok. Mesela girenler de oynuyor, anladın mı?
Osimhen.
Maç kopmadı bak, ne güzel.
Osimhen aradan bıraktı.
Gol.
Icardi. Şalay sert vurdu. Gitti.
Okan ne düşünüyorsun oğlum?
Galatasaray takım direktörü böyle takip ediyor mücadeleyi.
3-0 öndeyiz. Daha neyin tribindesin ya? Ne istiyorsun ya? Allah.
Şalay, İlkay.
Galatasaray Ankara'da Eyüpspor'la karşı karşıya gelecek.
Başımın tacı, gözümün bebeği, ben var ya ben.
Çaykur Rizespor'da başkentte Gençler Birliği deplasman olacak değerli izleyiciler.
Deplasman yolunda elimde sigara, tek dileğim. Koyalım Fener'e, koyalım Kartal'a, şampiyon.
Galatasaray'ın ardından da evinde oynayacağı Juventus sınavı bekliyor.